Tamamen silecek. Gelelim sol kola. Hemen onu anlatalım. Şöyle bir tane kıvıracağım ben. Böyle bir tane kıvırdım. Bak karşı panele bak. Bu bizim park lambamız Nursemacığım. Bir tane daha kıvırırsam ben bu kolu, bu bizim kısalarımız. Tamam. Şöyle iter bırakırsam kısa uzuna döndü bak. Yani yeşil laciverte döndü. Bu bizim uzun lambalarımız oluyor. Tamam, uzun ışıklarımız. Şimdi bu kolu hiç sıfırlamayacağım. Şurayı aşağıya alacağım. Şöyle yapıp bırakacağım. Karşı panele bakar mısın? Ön sis far bunun ismi. Sarı ışık yandı bak. Zikzak şeklinde. Tamam. Bizim aracımızda sadece ön sis far var.
Tamamdır.
Başka araçlarda bazen arka sis farlar da oluyor.
Arka.
Ben direkt şu kolu şöyle sıfırlarsam hepsi kapanacak. Bir de bizim selektörümüz var.
Tamam.
Şöyle bas çek yaptım, uzunlarımız yanıp sönecek. Selektördür aynı zamanda. Mesela şeridine biri girdi ve 1 kilometre senin uzağında. Onu nasıl uyarırsın? Korna yaparsan o seni duymayabilir çünkü uzak.
Duymuyor.
İşte o gibi durumlarda mesela selektörümüzü şu şekilde bas çek yapıp hani onu uyarabiliriz. Tamam. Bu gibi durumlarda kullanırız.
Tamamdır.
Kolla alakalı bilmen gereken de bu kadar. Şuraya gelelim hemen hızlıca. Bu gördüğün aracın dörtlüsü. Tamam, iki sinyalin aynı anda yanıp sönmesi. Ani duruşlarda, ani frenlerde mutlaka bunu kullanmamız gerekiyor. Arkayı uyarmamız gerekiyor. Şimdi kapatalım. Araç içi güvenlik kilidi, çocuk kilidi diye de geçer. Tamam. Şurası radyomuz zaten. Alt kısım klima, havalandırma. İkisi aynı anda. AC yaptığın zaman klimaya geçer. Araba içi hava sirkülasyonu. Şu gördüğün şey de arka camların buharının alınmasını sağlar bastığın zaman. Kırmızı zaten sıcak, mavi soğuk demek. Havanın durumuna göre kademe kademe yükseltiyorsun. Şu gördüğün şey de örneğin sadece camları ısıtır ya da soğutur. Camları ve ayakları, ayakları, yüzümüzü ve ayakları, sadece yüzümüze hava gelmesi demek bu da. Bunu buradan ayarlayabilirsin. Burada da airbag, hava yastıklarının olduğunu gösterir. Kaç adet hava yastığının olduğunu gösterir. Tamam.
Tamamdır.
Bu kadar. Kapatabilirsin videonu.